Salak salak hayaller kurmadan. İmkansıza inanacak adam mısın sen? Hayır yani imkanı olsa ne olacak? Ne anne anlama bana. Baba vallahi evli değiller yani. Yukarıda kardeş kardeş yaşıyorlar mı diyeceksin. Hayır ben böyle işte. Ben Nurem'im darlaklık geldi bana ya yine geldi. Allah, onca şeyin arasına, bu kadar yalanın ortasına nasıl düştüm ben? Keşke birazcık param olsaydı. O zaman bir dakika dayı durmaz, buradan kaçar giderdi. Ben senden nasıl kaçacağım Yasemin? Nereye kaçacağım? İnsan aklındakinden, kalbindekinden nereye kaçabilir ki? Ya niye yaptın? Niye girdin bu yalanları da hiç be kızım? Ah Yasemin. Yasemin. Süt içer misin? İyi misin? Üşütmüşüm biraz. Gözler? Boş ver. Nasıl anladın? Konuşurken duydum içine. Yüzden? Onu şansı buldum. Meraktan baktım. Sonra öyle işte Yalancının yatsıya kadar yalanmış. Kimseye söylemezsin, değil mi? Söylemem. Niye söyleyeyim ki? Ben zaten para biriktirip gitmek istiyordum. Yani böyle kendim bağlanmış gibi hissediyorum. İstediğimle konuşamıyorum istediğim gibi görüşemiyorum. Hepsinden öte istediğimi sevemiyorum. Nasıl? Öyle değil. Nasıl? başka türlü. Ben... Ben böyle bir insan değilim. Yani değildim. Biliyorum. Ama onca yılın üstüne tabii şimdi ne söylesen fayda. Biliyorum mu dedin sen? Bilmiyorum. Yani... Ben bildiklerimi unuttum. Unuttuklarını da baştan bilmeye başlıyorum. Galiba gitmek en iyisi. Gitme Yasemin. Hani şimdi sen gidersen eğer... ...ben bu ateşle böyle uğraşamam. İdare etmeyi beceremem yani çok zor günler geçiririz. Bir de hani şimdi çatı katına kiracı olarak hem banyo ortak hem mutfak ortak öyle birini bulmak da zor. Bu yani... yüzden mi gitmeyeyim Demir? Nereye gidiyorsun? Ya? Paran mı var kızım senin? Gideceğim de sen nereye gideceksin yani? Bedavadan bulandırıyorsun suyu. Yapmışım. Allah seni bulandırsın Demir. Gel lan gel <laughs> Beni bulandırmak istiyor. <laughs> ne istiyorsun? Dur tamam. kendini kandırma ateş. Bak sen sana ait olmayan bir dünyanın içine girdin ve bu dünyada sana ilk kez bir kadın hayır dedi. Ulaşılamaz olmam seni etkiledi. Evet. Ama sen bu etkiyi aşk zannediyorsun. Hepsi bu kadar. Yok yani ikimizin arasında bir şey olamaz. Aşk falan yok. Tamam. İmkansız böyle bir şey. Ay ah Ayşen ah. Sen bir türlü inanmıyorsun ama... ...yaktın beni be Ayşen. Ne yaptın sen Ateş? Biz şimdi ne yapacağız? Tamam, mama burada. Tamam, gel. Gel eşkiye gel. Tamam, mama burada. Tamam, burada işte, gel. Gel, gel. Aa, hepsi duruyor. Hiçbir şey yememişsin. Ondan sonra ben... <laughs> ne oluyor lan?